Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler, arif olan seyreyler. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dava arkadaşlarım, saygıdeğer hemşehrilerim, yürekten gelen bir bozkurt selamı ile hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın, var olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm.
Değerli misafirler ve kıymetli İscehisar halkı, programımızın sonuna geldik ancak bir duyurum olacak. Haftaya Cuma günü ayın yirmi sekizinde saat on altı ve on yedi arasında bir miting daha olacak. Katılımlarınızı bekliyoruz. Değerli katılımlarınızı bekliyoruz. Programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Katıldığınız için her birinize teker teker teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler dileriz.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm.
Sevdalıyım yangın yeri bu sinem. Doksan yıldır çile çekmiş hep ninem. Pınarlardan su doldurur Eminem. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm.